Öğrencilerin izin, sınav sonuçları ve genel bilgilerine ulaşmasını sağlayan HEPİQ uygulaması her yıl 66 bin dinar ücretle gündemde. Üniversite öğrencileri Yükseköğretim ve Bilimsel Araştırma Bakanlığı'nın başlattığı HEPİQ uygulamasına sert tepki gösterdi. Bağdat'ta toplanan öğrenciler, üniversitelerde hala ne ısıtma var ne soğutma ama bizden sürekli para alıyorlar diyerek tepkilerini dile getirdi. Öğrenciler uygulamanın zorunlu tutulmasının Irak Anayasası'ndaki ücretsiz eğitim ilkesine açıkça aykırı olduğunu belirtti.
القيمة السعرية اللي وجدوها لهذا التطبيق.
Bu uygulama için belirlenen fiyat tüm öğrenciler için uygun olmayabilir. Çünkü çoğu öğrencinin 66 bin dinar ödeyebilecek durumu yoktur. Üstelik uygulamada hala birçok teknik hata var. Kullanıcılar büyük sorunlar yaşıyor. Uygulama bazen aniden duruyor. Bu hatalar özellikle devamsızlık ve yoklamaların uygulama üzerinden takip edilip notlara yansıtılması nedeniyle öğrencilerin notlarını olumsuz etkileyebilir.
Siber güvenlik uzmanı Tarık Zeklül, öğrenci verilerinin yabancı şirketlerce yönetilmesinin tehlikeli olduğunu belirtti.
الشركات الأجنبية لو بتخلي المعلومات بره مثلا في
Eğer yabancı şirketler verileri kendi ülkelerinde, yurt dışında tutuyorlarsa tüm veri ve bilgiler onlar elinde kalır ve bunları görebilirler. Bu yüzden Irak kurumlarının yabancı şirketlerle anlaşırken onlara verileri Irak'ta tutma zorunluluğu getirmesi ve Irak'ta bulunan bilgi ve verileri koruyacak güvenlik politikaları uygulamalarını şart koşması daha doğru olur.